1-7 Ekim tarihlerinde kutlanmakta olan Camiler ve Din Görevlileri Haftası sebebiyle Kocaeli İl Müftüsü Mehmet Sönmezoğlu, Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda gerçekleşecek etkinlikleri TV41 mikrofonları ile paylaştı.
Ekim Camiler ve Din Görevlileri Haftası. Bu hafta kapsamında neler yapacaksınız? Çalışmalarınız nelerdir?
Evet, öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. 1 ve 7 Ekim arası Camiler ve Din Görevli Haftası olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız illerde il müftülükleri, ilçe müftülükleri ve taşradaki bütün camiler ve bütün Kur'an kurslarımız olarak kutlama yapmaktayız. Bu hafta vesilesiyle camileri bizlere birer miras olarak bırakan ecdadımızı, geçmişlerimizi hayırla yad etmekteyiz. Bununla birlikte ilçelerimizde çeşitli konferanslar, seminerler, paneller, mevlid programları düzenlemekteyiz. Bütün camilerimizde ve bütün Kur'an kurslarımızda bu programlar yapılmaktadır. Ayrıca gerek Diyanet İşleri Başkanlığımızdan gerekse üniversiteler, ilahiyat fakültelerimizden hocalarımızla irtibatlı bir şekilde ilçelerimizde, konferans salonlarımızda, çeşitli mekanlarda değişik programlar icra etmekteyiz. Ben bu vesileyle gerek camileri, gerek Kur'an kurslarını, gerek hayır müesseselerinin tamamını bizlere en güzel bir miras olarak bırakan, aktaran ecdadımızı hayırla yad ediyorum. Rahmet-i Rahman'a kavuşan bütün ölmüşlerimizi rahmetle anıyorum. Bütün hayırseverlerimizi de, halen hayırları devam eden bütün hayırseverlerimizi de saygıyla ve minnetle yad ediyorum.